Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar kirlenmiş olan aracımızı yıkamaya getirdik ve gerçekten çok iyi bir usta olduğunu söyledi arkadaşlar. Cengiz Usta'ya getirdik. Cengiz Usta yani çoğu arkadaşım tavsiye etti. Ben de özellikle Cengiz Usta'ya getirdim. Gördüğünüz gibi aracın arka bagajını açıyorum. Gerçekten bayağı bir kirlenmiş. İç tarafı da aynı şekilde, size iç tarafını da göstereyim arkadaşlar. Benim cimcime bayağı bir kirletiyor. Ayaklarıyla gördüğünüz gibi bayağı bir koltukları kirletmiş. Yani arkadaşlar umarım güzel bir video olacaktır. Değişimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar değişime başlayalım. Tabi başlamadan önce bugün motor kısmını da yıkatmayı düşünüyorum. Motor kısmını da gördüğünüz gibi yani iki yıldır hiç yıkanmadı motor kısmı. Motoru da tereddüt ediyordum ama e, sıkıntı olmayacağını söyledi Cengiz Usta. Gerçekten de hiçbir sıkıntı yaşamadım. Emin ellere bırakmaya başlayalım. Havayla arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk başta tozunu alıyor havayla. Daha sonradan süpürge makinasıyla içine giriyor. Gerçekten didik didik temizliyor usta süpürge makinasıyla. Gelmek isteyen olursa arkadaşlar yani Hatay'da ilçe garajının karşısında yeri. Yani gördüğünüz gibi içinin tozunu almaya başladı. Bir karışımla arkadaşlar kendisinin yani bir karışımla temizlediğini ve daha sonradan içerisini arkadaşlar tazikli suyla yıkıyor Cengiz Usta. Gerçekten bayağı bir uğraştı sağ olsun. Şimdi arkadaşlar köpükle etrafını güzelce köpüklüyor diğer arkadaş. Şimdi sonuca geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten parlamış araba. Yani içine içine bakar mısınız arkadaşlar? Parlamış, resmen parlamış araba.
Cila çekilmiş gibi kendimi görüyorum. Arabada hiç pasta cila yok. Motor kısmına geçelim şimdi. Gerçekten baya güzel. Şimdi eski bir görüntüsünü görelim. Eskiden bu şekildeydi arkadaşlar motor. Yani motor gerçekten böyle çok kirliydi. iki yıldır yıkanmamıştı. Şimdiki haline bakın. Gerçekten şahane olmuş. Ellerine sağlık usta. Ben değişimden çok memnun kaldım arkadaşlar. Yani umarım siz de bu şekilde memnun kalırsınız. Videoyu beğenmeyi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.